Muhacirler, Avrupa ülkelerine giden bu sığınmacılar hiçbir İslam ülkesine gitmiyor. Hepsi Müslüman. Neden mesela İran'a gitmiyorlar? Neden Suudi Arabistan'a gitmiyorlar ki Suudi Arabistan zengin bir ülke. Arazisi geniş. Almanya'ya gitmeye çalışıyorlar. İtalya'ya gitmeye çalışıyorlar. Efendim İspanya'ya gitmeye çalışıyorlar. Neden? Bunlar Müslüman. O gideceği ülkeler de Hristiyan ülkeler. Yani şimdi Orta Çağ'daki o işte Hüccetül İslam, işte Gazali, Fahruddin Razi, şu bu bunlar şimdi bir uyanıp görseler ki İslam alemi boşalacak. Hepsi Hristiyan dünyasına kaçacak. Hristiyan dünyası da Darul Harp dedikleri, yani savaş içinde olduğumuz bir dünya. Neden Müslüman oraya kaçıyor? Neden İslam? Yani burada Türkiye'de beş altı milyon şey var, yabancı var. Müslüman. Bunları bıraksanız Türkiye'de kalmayacaklar. Avrupa'ya gidecekler. Avrupa'da Hristiyan bir ülke. Fazla cami bulamayacak, abdest alacak yer bulamayacak. Efendim giyim tarzı filan İslami değil. Nedir? Bu insanların içinden gelen mutluluk arzusudur. Değerli hocam. Bunu, bunu istiyor. Söyleyemiyor ama. Dıştan diyor işte namaz iyidir, cami iyidir, efendim oruç iyidir filan. Ama içten içe bunları istemiyor. Başka bir dünya istiyor.
Neden, neden hocam peki? Neden bunu söyleyemiyor? Yani e, bu
E çünkü baskı var. Kurtulcuğum. İşte bu da geçen haftadan başlayan bu ilahiyat profesörünün düştüğü şey durum, Kur'an efendim e, sözü ilahi değil. Manalar ilahidir ama söz Arapça, peygamberin Muhammed'in kendi Arap diliyle formüle ettiği kelimelerdir demiş. Ne var bunda?
hoc,